Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Arkadaşlar, dedemin evindeyim şu anda. Ve e, yani evindeyim, o bölgedeydim. Şu anda orada değilim. Ve bu beyefendi dedi ki, hani bu beyefendi eskiden annemle çalışıyordu ve biz madem buraya geldik tabii ki ona da uğradık arkadaşlar. Ondan sonra dedi ki Nalia gel sana bir yer göstereceğim. Ve oraya gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş ama bu manzara şahane. Şahane bir manzara. Aşağıda orada arkadaşlar. Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Aa, aşağı amigo. Amigo. <laughs> Böyle bir ev göstermek istedi. Dedi ki Nalia bir arkadaşım var. O bu bölgede çok güzel bir ev inşa etmiş. İlginç bir ev inşa etmiş. O arkadaş nerede yaşıyor? Bir Mozambikli Almanya'da yaşıyor arkadaşlar. Almanya'da yaşıyor. Orada ressam öğretmeni olarak çalışıyor. Burada bakar mısınız yaptığı e, resimlerden biri. Burada bir tane var. Bu tarafta da iki, iki tane daha var. Hani dedi ki değişik e, şeyler kullandı aslında. Bu barot mu biz odun şeysine orada değişik farklı detaylar var. Ama güzel ilgilendi. Bakar mısınız? Yılda bir kere geliyor Mozambik'te tatil için. Ama Mozambikli e, Almanya'da yaşıyor ama dedi ki kendime böyle bir evi inşa edeyim. Bu tarafta banyo var. Banyo burası. Burada bir tane bir lamba var. Bu e, denize girmek için herhalde. Böyle bir şey var burada. Kano diyoruz. Nedir bunu bilmiyoruz. Ben de buradayım arkadaşlar. Burada banyo var gördüğünüz gibi. Duş kesimi. Ha, burada başka resimler de var. Bakar mısınız burada bir. En çok hangi resim beğendiniz? Söyler misiniz? Keşke kendisi burada olsaydı. Ee, onunla tanışma fırsatınız olabilirdi ama sizlere gösteriyorum. Çok güzel, çok yetenekli. Gerçekten inanılmaz beğendim e, çizimleri. Siz en çok hangisi hoşunuza gidecek? E, merak ediyorum. Yorum kısmında yazarsınız, çok sevinirim. Bu hatta bu şehirde e, şey burada E, deniz ürünleri toplayan bir hanımefendi var. İleride çocukları var. Hani sürekli karşıladığımız bir manzara bu aslında. Bu tarafta böyle bir tekne var. Kanoa diyoruz biz, hani böyle Hindistan cevizi ağaçtan yapılan bir tekne var. Denizde burası Hindistan cevizi ağacı var. Hani gün batıyor sanırım. İnanılmaz beğendim arkadaşlar. Bu manzaraya bakar mısınız? Hani düşünsenize bir evdesiniz ve hani pencereye bakıyorsunuz, böyle bir manzaraya karşılaşıyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz, böyle bir manzara ile karşılaşıyorsunuz. Hani yani sadece bu zincir, zincir mi, bu tarz şeyler olmasaydı iyi olurdu ama herhalde güvenlik için, herhalde güvenlik için ya. Keşke böyle olmasaydı ama Afrika'da yaşamak bedeli, Mozambik'te yaşamak bedeli, evleri bunu olması zorunlu yani. Diğer pencerelerde koymadı ama burada koymayı karar verdi. Öyle bakar mısınız? Ha, bir de evi göstereyim mi? Hani bu sadece dinlemek için bir ev. Yılda bir kere geliyor ya. Dedi ki hemen böyle açık bir alan, bir evim olsun. Burada sandalye, koltuk var. Orada sanırım yemek masası var. Burada bir televizyon yapmış arkadaşlar. Hani ev pek biraz dayanık, kusura bakmayın ama en azından konsepti anlayabiliyorsunuz ya. Bakar mısınız? Burada yatak var. Burada yatıyor. Burada yatıyor ve bakar mısınız böyle bir manzaraya bakıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Hep ahşap ürünleri kullandı. Hatta çatıya bakar mısınız? Nasıl bir çatı? Böyle bir çatı. Aa, burada bir resim daha var. Sizlere göstermedim. Bakar mısınız nasıl bir resim? Ama bu sanırım Mozambik animsi, anımsamıyor. Çünkü bu ağaç türleri çok yok bizde ve sanırım beyaz insanlar görüyorum bu resimde. Kıyafetler farklı. İnanılmaz beğendim ortamı. Yeri böyle yaptı yani dümdüz. Yani çok fazla şey detay koyma, koymadı yerlerde. Burada bir tane perde, ne denir bu halı, halı var. Bir tane halı var. Genelde Mozambik evlerinde hani salonda bir tane halı olur. Genelde olmuyor ama durumu iyi olan, almak isteyen bir tane halı alabiliyor yani. Ama sadece böyle salonda olur, bir tane olur sadece. Hani kültürümüz bu. Hani böyle koridorlarda e, halı olmuyor arkadaşlar. <laughs> Kendimi çok gösteremiyorum neden? İnanılmaz yani öyle hazırlıksız hazırlıksız geldim. Video çekeceğimi bilmiyordum. Biraz yani tozda bayağı işler yaptık Alfredo Bey'in evinde. O yüzden üstüm bayağı o kadar temiz değil. Ayşe'nin de temiz değil. Gördüğünüz gibi.
Öyle. Ondan sonra bu tarafta şey var. Balkon var. Balkon bu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız bu ne? Ya inanılmaz güzel. Ortamına bakar mısınız? Öyle gösteriyorum size. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Böyle balkon bu şekilde yaptırdı. Sadece bu siyah şeyler olmasaydı, zincir mi denir, bu siyah şeyler olmasaydı iyi olurdu. Yerde böyle bir şey yaptırdı burada. Böyle yani basit ama aynı zamanda da hmm, rahat yani. Hmm, samimi bir ortam oldu bence. Çok güzel. İnanılmaz güzel bir ortam. Bu tarafa gideceğimiz zaman orada başka bir şeyler inşa ediyor. Aynı sahibi. Başka bir şey inşa ediyor oradan. Gün batımını böyle izleniriz. Öyle. İnanılmaz güzel. Beyefendi neden beni buraya getirdi? Çünkü o biliyor ki ben bu tarz yerlerde bir toprağım olsun istiyorum. Ee, ve o yüzden beni de getirdi. Neden? Çünkü burada gerçekten e, arsalar inanılmaz ucuz. Neden? Çünkü burası turistik bir bölge değil. Sadece hani dinlemek istersin, gelirsin. O kadar turistik bir bölge değil. Köydeyiz yani. Turistler bu taraflara gelmiyor. Her şeyden, herkesten uzak bir minicik bir ev istersen işte burası rahat olur bizim için. Yani çünkü fiyatı inanılmaz uygun yani. kırk bin metikaş en fazla ödenir hani bir arsa almak için buralarda. O yüzden o beni getirdi ki bölgeye gör Nalia bak sen de böyle bir şey belki yaparsın ne dersin diye. <laughs> Çok şeker. Burada çiçekler var. Bakar mısınız? Burada bu nedir? Aloe vera mı? Ondan sonra Mozambik'te ne tarz çiçekler var sizlere göstereyim. Burada böyle var. Böyle bir çiçek var ya, koyarsın her yere yayılabilir. Burada böyle bir çiçek var. Yakından göstereyim, belki tanıdık gelir size. Burada bunlar var. Bu tarafta bunu var. Ondan sonra böyle çiçekler var burada gördüğünüz gibi. İşte işte böyle arkadaşlar. Burada sanırım belki zamanla bir çim yapacak. Çünkü ev inşaat anladığım kadarıyla bitmedi. Burada mis bir çim koyarsın, yemyeşil olur bu bölgede. Oh mis, süper olur. <laughs> Çalışanlar var ve ustalar var. Evi şey yapan insanlar, eve bakan ve ev Hani bazı detaylar bitmedi, yapılması gerekiyor. Mesela yan tarafında inşa eden var ve orada bir hanımefendi görüyor musunuz? Yani bu evi bakıyor, burada kalıyor yedi yirmi dört, yani onun evi gibi yani burası. Öyle arkadaşlar. Ayşe, nasıl buldun evi? Hadi çıkalım. <laughs> Ama hani sahibi şey yapmıyor. Dedi ki girin siz evi görebilirsiniz, rahat olun. Ee, izin aldık yani ona göre. Zaten çok yakın arkadaş oldukları için. Hatta burada çalışan insanlar bile, çalışanlar bile istediği zaman girebiliyorlar. Burada bir televizyon var. İstedikleri zaman girebiliyorlar yani burada kalabiliyorlar. Ve sanırım temizlik yapıyorlar. Öyle ha, mutfak göstermedim size. Mutfak var bu tarafta. Bakar mısınız, böyle bir mutfak var. Burada onun çizim mi? Evet. Burada böyle bir e, resim var. Bu tarafta da bir tane resim daha var. Böyle. Aa, bu nasıl bir meyve biliyor musunuz? Size göstereceğim. Çünkü bana vermişler sanırım. Guava meyvesi sanırım. Yani en azından o meyveye benziyor. Bu tarafta şey var. İşte mutfak. Hani böyle normal bir mutfak yaptı. Yani çok fazla lüks yapmak istemedi. Zaten yılda bir kere geliyor sadece. Böyle, böyle. Hmm, nasıl oldu sizce? <laughs> Yani böyle bir ev yani göstermek istedim size Mozambikliler. Ee, zengin Mozambikliler ne tarz evler yapar diye. Ama bu daha çok, daha önce dediğim gibi dinlenmek için. Yani çok fazla burada uzun süre yaşamıyor zaten. Ee, mesela burada şey var. Bu var. Neden? Denize gitmek ister, balık tutmak ister. Oraya gider ve iyice balık tutar. Ne yapmak istersen yapar. Mesela orada balıkçılar var. Tam orada balıkçı beyefendiler var. Balık tutuyorlar. Böyle inanılmaz e, güzel bir ortam oldu burası ve sizlere evi gösterdim ve kapatıyorum artık. Arkadaşlar şimdi burada biliyor musunuz bana ne ikram etti? Ha, bahsettiğim meyve budur. Guava diyoruz ya da goiaba. İşte goiaba ou guava para nós? É goiaba. Goiaba. İngilizcesi guava arkadaşlar. Böyle e, ev yardımcıları burada bekliyor. Sizlere Allah posma. <laughs> Obrigada. Burada arkadaşlar ondan sonra burada ne var? Borulca fasulye var burada hanımefendi. Böyle açıyor ve yemek yapılacak. Taze taze, fresca, né? Acabam de colher. Orada çocuklar var. Aşağı. İnşallah. <laughs> Böyle. Então, como é que vais fazer? Com coco ou com tomate? Como é que gostas? Com coco? Uau, uau, uau. Hindistan ceviziyle böyle Böyle bir
Usa, usa amendoim, só que para cozer isto aqui não precisa pôr amendoim.
Não precisa pôr amendoim.
Uhum, uhum, é só coco.
Ok. Ev budur arkadaşlar. Bu kısım işte yardımcılar oturuyor ve e, bu eve bakıyorlar arkadaşlar ve insanlar için en azından ekstra geliri. Çok beğendim ya gerçekten. <laughs> Çok iyi ya. Böyle bir ev inşa ediyorsun. Yılda bir yap geliyorsun. Yani yani maddi durumu çok iyi olan insanlar bunu yapar. Burada Hindistan cevizi, rendelenmiş Hindistan cevizi var burada. Como é que te chama?
Melita.
Posso passar a vir vos visitar aqui? Eu estou ali no Beula, em casa do meu avô.
Sim, sim, sim.
Beula, é Beula.
Sim.
<laughs> Sim. Então vives aqui?
Não, não, também só vim visitar.
Ah, também só veio visitar.
Sim.
Então, qual é este prato aqui que está a preparar?
Caril de Matapa.
Matapa.
Sim. <laughs>
Hum, matapa. Então, quais são os ingredientes que usou para fazer?
O coco e amendoim.
Hum. Coco e amendoim.
Só simples, sim.
Uau. Uau, isso é muito bom. Gostei. Bu kısım birkaç tane ağaçlar var. Bu mango ağacı, bu papaya ağacı. Orada başka bir papaya ağacı var.
Sim, sim.
É teu filho? Ah, tem quantos anos?
Tem um ano.
Um ano.
Sim.
Esta?
Essa tem três.
É tua filha também?
Não?
É filha daquela senhora que está ali?
Sim.
Ah, ok. Hã? O quê? Goiaba istemiş. Tá bem, podes comer, tá bem? Eu vou comer minha mandioca aqui, tá bem? Burası su deposu. Burada bir su var. Burada şey var arkadaşlar. Mandioca. Hani hanımefendi orada matapa yemeği hazırlıyor ya. İşte bu mandiocanın bitki yani köküdür. Bunu da yiyoruz böyle. Hmm. Tadı güzel. Çok güzel. Bakar mısınız bu, ma bu meyvenin içi nasıl? Hmm. Mis gibi. Arkadaşlar hanımefendi bir börülce fasulye hazırlıyor ya. İşte buradan aldı. Bunlar e, börülce bitki. Hani burada. Böyle bir börülce bitki. Hem yaprakları tüketiyoruz hem börülce tüketiyoruz yani. Öyle. Burada bir muz ağaçları var. Böyle Ayşe'nin hemen arkadaş, Ayşe hemen arkadaşlar buldu. Oh oh nasıl da güzel görünüyor bu. Mis gibi mis mis. Ok Ayşe diz ciao. Diz ciao amiga. Hadi ciao görüşürüz de. Görüşürüz. <laughs> Gidelim diyor. Ah, cuidado cair com a bebê. Burada da böyle bir şey çizmiş. Burası arka kapı. Ocak iki bin yirmi dört.
Viver o natural.
Ayşe böyle mandioca cassava yiyor. Então, muito obrigada a ti por ter me mostrado a casa do teu amigo.
Ok.
Deu para ganhar inspiração.
<laughs> Muito bem, muito obrigado.
<laughs> Yeah.
Ok.
Arkadaşlar ve gidiyoruz. Hatta gün batmak üzere gördüğünüz gibi. Böyle bir güzel bir gün batımı. Sadece iki dakika yürüyeceğiz. Neden? Aslında onun kendi arabası var. Fakat e, burada hani araba için daha bir yolu yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz servis edeceğiz. Burada şey getiriyorlar, tapioka. Dedem bu bölgede yaşayan insanlar tapioka çok seviyorlar. Şimdi ben de servis <laughs> Şimdi servis ediyorum ben de. Bakar mısınız? Pilav ve yanında böyle bir Hindistan cevizli sütü ile yapılan bir tavuk. Hmm. Mis gibi arkadaşlar. Mis gibi. Böyle servis ediyorum. Bakar mısınız?
Mommy, mommy.
Evet Ayşe. Böyle servis ediyor arkadaşlar. Hmm. Dedemin karısı ve dedemin kızı Tia Ana, Ana teyze. Aferin sana. Ayşe çok sever böyle Hindistan cevizi e, sütü ile yapılan yemekler. Dedemin karısı yerde oturmayı tercih ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü koltuklar var burada. Ama insanlar hani özellikle köyde yaşayan insanlar böyle rahat. Bu arada televizyon izliyoruz aynı zamanda da. Mozambik'te bir televizyon kanalı işte. Öyle. Sizlere bunu paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. <laughs>